Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyorum. dört bin T L değerinde devasa bir çekilişimiz var. Çekilişte ekranda gördüklerinizi veriyoruz. Çekiliş şartları gerçekten çok basit. Açıklama veya yorumlarda çekilişin formu yer alıyor. Arkadaşlar lütfen herkes katılsın. dört bin T L veriyoruz lütfen. Bugün CraftRise'ın gizli bir özelliğini kullanacağız. Ne mi yapacağız? Hemen dokuzuncu slottaki elmaya basarak buradan uykum kaçtı görevini alacağız. Ve ve ve. Nasıl lan? Buna, bu ne oğlum? Bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne? Adam nasıl uçtu gördünüz mü arkadaşlar? Ben hile mi bu? Bir dakika, hile mi bu? Video başına zaten koymuşumdur. Adam sekmiyordu. Kanka bu ne Allah aşkına ya? Hile açmış bu adam ya da yetkililerden biri diyeceğim de bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Adam uça uça bana geldi resmen. Bilmiyorum biri trollüyor mu bize? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Bak gene geliyor. Uçarak gelme buraya, gelme. Abi şaka gibi ya. Yemin ederim böyle oynayış tarzım var ya. Videoyu ufak bir bölüyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında arkadaşımın kanalına bırakıyorum. Onun son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup bildirimleri açıp yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldik diyenlerden üç kişiye oyunda arkadaş ekleyeceğim. O yüzden herkes yazsın. Şanslı kişi sen olabilirsin. O zaman tekrardan görevimizi seçebiliriz. Ve artık yatağımın olacağını düşünmüyorum. Ve gördüğünüz gibi yok. İlk part arkadaşlar hile mi geldi gerçekten bilmiyorum. Beni yorumlarda uyarın falan filan işte. Abi adam uça uça bana geldi resmen ya. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim ben. Adamın canı da gidiyor bu arada. Game mode'da olsa gitmezdi. Ve yetkili olduğunu da düşünmüyorum ben. Bilmiyorum abi, çok değişik şeyler. Ve dediğim gibi yatağımız gene yok. O yüzden ve yatağımız olmadığı için biraz dikkatli oynamamıza fayda var. Ve kırmızı arkadaşı kırıyorum direkt. Adam hiç umursamadı biliyor musun? Benim yatağım olmadığı için büyük ihtimal bedeni saldı bu arkadaşımız. Ama hata yaptığının farkında değil bak. Ama artık bak hata yaptığının farkında şu an arkadaş. Öleceğinin de farkında, onu biliyorum. Kanka ben şuraya ben bir geçeyim de dur. Yatağımız yok, bekle bir sakin olmanı istiyorum ilk öncelikle. Sonra kafana bir atlıyorum böyle. Git bakayım aşağı direkt. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, aldık bu arkadaşı çok iyi bir şekilde. Bu arada beyler hiç ısınık değilim. Zaten ilk elimde gördüğünüz faillik falan yaşadık. Hile falan geldi. Neyse bu arkadaşı... Oo. Bu arada bilo çok iyi oturtmadı mı beyler? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, hayır. Yatağım yok, gelme lütfen gelme. Yatağım yok. Git lan aşağı. Kimse karşımda duramaz lan. Keşke bir tane yedek yapılı alsaydım. Bilmiyorum abi, almadım. Abi böyle oynayış tarzı ben hayatım boyunca görmedim ve görmeyeceğim. Kafama atlayacak bu. Bekle izle bak, izle izle. Kafama nasıl gelecek bu? Gelsin. Hiç problem değil. Benim yatağım yok zaten, gidebilirsin kanka. Seni kırmayacağım ki. Kırayım mı? Ha? Kırayım mı seni? Ee, kırdım seni, gel. Lan gel şuraya, erkek gibi V S atacağız seninle, gel. Kanka nereye gidiyorum? Benim yatağım yok. Yatağım yok diyorum sana. Yatağım yok. Anlatamıyor mu ben? Kanka sen nereye kaçmaya çalışıyorsun? Ayıptır sorması.
Kanka ne yapıyorsun? Ölürsün böyle. Bu arada bir tane takım kalmış. Buradan bir tane set alalım. Bu eli kazanırsak gerçekten çok epik olacak. Tamam, morun base'i burada. Mor arkadaşımızın base'i bu tarafta. O base'de mi bilmiyorum gerçekten. Mor arkadaşımızı hemen kırıyorum. Base'ine değil zaten. Şunları ben bir içeyim. Adama bir sürpriz yapalım.
Sürpriz yaparım.
Sürpriz yaparım. Sürpriz yaparım. Beyler bence bu part adam akıllı bir fight atalım, tamam mı? Yatağımız olsun. Risk almadan bu eli kazanalım yani. İlk part güzel bir şekilde kazandık. Bro sen nereye geldiğinin farkında mısın ha? Karşına bir Darkness altmış dokuz var ama bilmiyorsun bunu. Bilemezsin zaten. Niye bilesin ki? O önüme blok koyacaksın, ben de. Allah, adam lag'a girdi lan. Bugün niye herkes bir garip? Bugün gerçekten herkes garip ya. Her neyse ben kırıyorum yeşil arkadaşımızı, hemen kırdım. Neden benim karşıma gelen adamların pingi oluyor? Ben neden saçma bir şekilde ölüyorum bilmiyorum. Bak T N T koydun, ne oldu kanka, hani gelemeyeceğim mi sanki oraya ben? Sadece biraz zaman kazanmış olursun ama vakit kaybı olduğunda düşünmeni istiyorum. Heh gel şimdi, gel gel. Gel kafanı uçacağım ben seni şimdi, gel. Git lan aşağı. Git oğlum. Bekle, blok koydum. Yine blok koydum. Tamam, eledik çok güzel bir şekilde. Artık bu oyunu insancıl bir şekilde oynamak istiyorum ama karşı takımdakiler oynamak istemiyor insancıl bir şekilde. Biri gelir koruma dört olur. Biri gelir T N T kullanır. Ya uçar kafama, garip garip şeyler, biz kırıldık bu arada. Hiç problem değil. Gel buraya gel. Seninle bir kavgamız var gibi. Kaçmak yok. Kaçma bak, kaçma. Bir şey atacak bana bu. Arkana geçerim böyle. Aklını alırım lan. Aklını alırım lan. dokuz tane zümrüt. Vay be. Evet. Misafirlerimiz var. Misafirlerimiz var. Şaşırmadık, şaşırmadık, şaşırmadık. Beni fark etmedi zaten. Beni fark etsen artık ama. Tamam, şimdi fark etti artık arkadaşımız. Bu arkadaşa bir şans daha tanımayacağım. Büyük ihtimalle hemen kıramayacağım bu arkadaşımızı. Bakayım kırarsak gerçekten güzel olacak idi. Bekle be. Sakin ol kankam. Ee, tamam bir hit atabildi. Sadece bir hit atabildi. Bu da bir şey. Acaba buradan çapraza gitmek mi daha mantıklı, düz mü? Bence düzden gidelim. Beni görmedi. Beni görmedi. Git aşağı direkt, git git. Sen de güzel bir kanki olabiliriz diyecektim. Ama set çektim, beni kalbimi kırdın biliyor musun? Bir canı var. Alır mıyım? Aldık, çok iyi, vallahi çok iyi. Arkana bakmaya ne dersin bro? Elmas kılıç, elmas set falan filan. Tamam, kazandık. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.